İstiklal mücadelesi her alanda büyük zorluklara rağmen kazanıldı. Doktor, hemşire, hastane, ilaç yoktu. on üç milyon olan nüfusun yarısı salgın hastalıklarla mücadele ediyordu.
Lozan'ı imzaladık. E, tabii e, şu anda savaş dönemi bitti ama asıl savaşın Mustafa Kemal Paşa yeni başladığını söylüyor pek çok konuşmasında. Ve bu savaşın e, özellikle ekonomik savaş olacağını, sağlık alanında yapılan savaş olacağını pek çok konuşmasında dile getiriyor.
Cumhuriyet'in henüz ilk yılında Ankara, Diyarbakır, Erzurum ve Sivas Numune Hastaneleri açıldı. bin dokuz yüz yirmi sekizde Refik Saydam Hıfzı Sıhha Merkezi hizmete girdi. Bulaşıcı hastalıklarla mücadele için aşı ve serum geliştirildi. Türkiye'nin ikinci Tıp Fakültesi Atatürk'ün bin dokuz yüz otuz yedide verdiği talimatla kuruldu. Mezun olan öğrencilere zorunlu hizmet uygulaması başlatıldı.
Cumhuriyet kurulduğunda sadece beş yüz elli dört hekim vardı ve tek bir tıp fakültesi vardı, İstanbul Tıp Fakültesi. Hekim ihtiyacının karşılanması için ikinci bir tıp fakültesine ihtiyaç vardı. İşte bu kapsamda Gazi Mustafa Kemal Atatürk talimat verdi ve Ankara'da yeni bir tıp fakültesi kuruldu. Burası da ilk derslik oldu. Çukur Amfi, burası on beş yıl boyunca tek derslik olarak hizmet verdi ve yaklaşık seksen yıldır tıp fakültesi öğrencileri burada eğitim alıyor.
Daha sonra da Ankara Tıp kurulduktan sonra Ankara Tıp Fakültesi'nin hastanesi haline geliyor.
bin dokuz yüz kırk beşte sekiz olan sağlık merkezi sayısı bin dokuz yüz ellide yirmi ikiye, bin dokuz yüz altmış yılında iki yüz seksen üçe ulaştı. Sağlık hizmetlerinin toplumsallaştırılması fiilen bin dokuz yüz altmış üçte başladı. Sağlık evleri, sağlık ocakları, il ve ilçe hastaneleri açıldı. iki bin üç yılı sonrasında sağlık alanında da yeni bir atılım dönemine girildi. Sağlıkta dönüşüm programı başlatıldı. Herkese sağlık başlığı altında tüm vatandaşlar genel sağlık sigortası kapsamına alındı. Sosyal güvenlik kurumları ve sağlık kuruluşları tek çatı altında toplandı. Aile hekimliği uygulamasına geçildi. Doktor sayısı çeyrek milyonu aştı. Şehir hastaneleri kuruldu. E-nabız sistemiyle sağlık hizmetlerine ulaşım kolaylaştırıldı.
iki binli yıllarla birlikte sağlık yatırımları da ivme kazandı. Bu kapsamda şehir hastaneleri kuruldu. Şu anda Türkiye genelinde yirmi bir şehir hastanesi hizmet veriyor. Bu hastanelerde günlük ortalama iki yüz yirmi bin hastaya hizmet sağlanıyor.
Türkiye, salgın sürecinde dimdik ayakta kalan sağlık sistemiyle dünyada adından söz ettiren ülke haline geldi.